Herkese merhaba arkadaşlar, Yarım Kontak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir milyon iki yüz bin lira ile bir milyon üç yüz bin lira arası alınabilecek S U V araçları inceleyeceğiz. Bunun gibi kanalımızda bir sürü araba inceleme, test videoları var. Girip izleyebilirsiniz. Sizlerden ricam kanala abone olup videoyu beğenmeniz. Siz olsaydınız bu gösterecek olduğum arabaların içinden veya dışından hangileri alırdınız yorumlara yazarsınız, sevinirim. Tek tek yorumlara okuyup cevap veriyorum. Lafı da daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk göstereceğim araba Audi Q üç, iki bin on beş model benzinli, otomatik, bir dört yüz elli beygir Audi'nin T F S I motoru. Q üç bence tercih edilebilir. bir milyon üç yüz on bin lira bir fiyat yazılmış. Pazarlıkla biraz daha aşağı çekilerek alınabilecek otomobillerden biri bence. Araç dört çarpı iki, keşke dört çarpı dört olsaydı ama olsun, en azından yeni bir otomobil. Diğer bakacağımız otomobiller de aynı şekilde bunun gibi yeni olmasını tercih edeceğim. Bilenler bilir ama biz yine şöyle fotoğraflarını inceleyelim. Siyah bir renge sahip araç. Asil durmuş. Jantları beş kollu ve gayet yakışmış bu araca bence. Zaten ön arka L E D falan, yani bunlardan bahsetmeme bile gerek yok. Audi'nin girip çıkan o ekranı yine gözüme çarptı. üç kollu sportif bir direksiyonu var. yetmiş altı bin sekiz yüz kilometrede araç. Gayet düşük bence. Alınabilir. Şöyle bir eksperine bakalım. Kaput boyalıymış. bin üç yüz otuz beş lirada bir trameri varmış. Olur o kadar yani, sonuçta ikinci el bir otomobil. Bakalım teknik özelliklerine. Sıfırdan yüze sekiz nokta dokuz saniyede çıkabiliyormuş. Yani böyle bir araç için bu değer inanılmaz yani. Azami sürati ise iki yüz kilometre saat. Ee, üstünü de görür. Çok rahat görür hatta. Onu söyleyebilirim. iki yüz Newton metrede bir torka sahip. altmış dört litre bir yakıt depo hacmi. altı nokta iki ise bir ortalaması varmış. Gayet güzel. Ne kadar basarsanız o kadar yakan bir araba. Tam bir fiyat performans araçlarından biri diyebilirim ben bu araba için. dört yüz altmış litre bir bagaj kapasitesi var. Araç bin dört yüz seksen kilo. Yani çok hafif bir araba değil. Şu an araç piyasası biraz yavaş yani. Biraz daha pazarlıkla aşağılara çekebilirsiniz bu fiyatı. Tercih edilebilir. Sonuçta yeni bir otomobil. Audi yani premium bir marka. iki bin on dört model bir B M W X bir alabilirsiniz. doksan altı bin kilometrede bir beş yüz kırk üç beygir. Gayet güzel bir motor. Şöyle biz aracın bir dışını inceleyelim. beş kol bir jantı var. Ya bu arabaya pek yakıştıramadım. Daha büyük jant gidebilir. Rengi gayet güzel, hoş. Arkadan da şu şekilde duruyor. Çift çıkış bir egzozu var. bir beş yüz kırk üç beygir olunca çift çıkış egzoz tercih etmişler. İçeride bizi üç kollu bir direksiyon karşılıyor. Konsolu gayet modern duruyor bence. Yani iki bin yirmi üçte olmamıza rağmen yani çok da sırıtmıyor. iki yüz altmış bir kadran göstermişler ama tabi maksimum bunun göreceği iki yüz.
Geri görüş kamerası da bulunuyormuş bu N B T ekranında. Gayet güzel. Çift bölgeli bir dijital kliması var aracın. Cam tavanda mevcut. Bu arada ekranı büyük ekran diye kocaman yazmışlar, yani belirtmişler. İç mekanında beş kullanıldığı için gayet bir ferah yani araç. Cam tavan da zaten var. Araç X bir olmasına rağmen yani o öndeki hırçın bakış hala ben bir B M W'yim diye bağırıyor resmen. Bu araba sıfırdan yüze sekiz buçuk saniyede çıkabiliyor. Maksimum sürati ise iki yüz on kilometre saat. Az önceki baktığımız Audi'den size daha iyi bir performans vereceğini söyleyebilirim. Ama konfor olarak da Audi bir tık daha iyi. Ortalama yakıt tüketimi ise beş nokta beş litre. Yakıt depo hacmi altmış bir litre olarak gösteriliyor. Net ağırlığı ise bin beş yüz yetmiş kilo. Gayet ağır bir araba. dört yüz seksen litrede bir bagaj kapasitesi var. dört parça halinde kırk iki bin lira bir tramer kaydı varmış. Tabi artık bunlar sizin bileceğiniz iş. Sonuçta iki bin on dört bir araba yani. İlla boya değişen olacaktır. kırk iki bin lira zaten bir far kırılsa dünya para. Yani çok da büyütülecek bir şey değil bence. bir üç yüz yirmi bir fiyat yazılmış. Biraz pazarlıkla bir iki yüz elliye bırakırlarsa iyidir. Yine B M W'den devam ediyoruz. X birden çıkıp abisi X üçe geldik. iki bin on iki model dizel otomatik bir B M W X üç alabilirsiniz. Gayet güzel bir araçtır. Gri rengi de yakışmış. İçeride üç kollu kocaman bir direksiyonu var. B M W'nin ezelden beri kullandığı, bir bırakamadığı o direksiyon. F otuz ve F onlarda kullanılan direksiyonların aynısı gibi. Yani çok da bir farkı yok. Ön iki koltuk elektrikli, şoför kısmında iki kademeli bir hafıza bulunuyor. Siyah bir iç mekan tercih edilmiş. Bej olsa tabii daha bir ferah algısı olurdu araçta ama siyahın da şöyle bir güzelliği var. Lekeyi göstermiyor. Araçta açılabilir cam tavan var. S U V araçların olmazsa olmazlarından diyebilirim. Elektrikli de bir perdesi mevcut. Adamlar B M W'nin S U V'unda dahi o sportiflik algısını asla bırakmıyor. Yani oradaki E S P off tuşunu dahi koymuşlar. Ön iki koltukta üç kademeli bir koltuk ısıtma mevcut. Geri görüş kamerası da bulunuyor. Bu arada araç yüz yetmiş dört bin kilometrede ve iki bin on iki model olmasını da unutmayalım. Araçta sadece kaput değişenmiş. Tramer kaydı ise on bir bin beş yüz lira. B M W'den vazgeçemedik. Yine devam ediyoruz. X beş alabilirsiniz. iki bin sekiz model dizel otomatik. üç bin motor iki yüz otuz beş beygir. Yani inanılmaz bir değer. Bu arabayı iki bin yirmi üçte değil de keşke iki bin sekizde binebilsek. Daha doğrusu iki bin yirmi üçte de binemiyoruz da. Neyse orayı çok karıştırmayayım. Şöyle fotoğraflarını inceleyelim. Yani önden bakar mısınız şu büyüklüğe, heybete? beş kollu bir B M W X beşin vazgeçemediği jant var. Yani bu arabayı alan direkt bu jantı takıp geçiyor. E, yakışıyor da.
Çift çıkış bir egzozu var. Bunlar biraz daha büyük yapılsa daha güzel gösterebilir yani arka tarafını. Bayağı enli ya, lastiklerine bakar mısınız? Diğer baktığımız B M W'lerdeki direksiyonun aynısı diyebilirim. Sonradan bir N V T ekran takılmış. Joystick vites de bulunuyor bu araçta. İç mekanında kahverengi gibi böyle taba desem değil, kahverengi desem değil bir renk kullanılmış. Gayet güzel. Zaten deri koltuk bu araçların olmazsa olmazlarındandır. Ahşap detaylar bilmiyorum, belki sonradan eklenmiş gibi duruyor. Zaten şöyle baktığınızda da solla sağ taraf uyuşmuyor. Cam tavanda bulunuyor. Arabada cidden yok yok yani her şey var. üç yüz yirmi beş bin kilometreye gelmiş. Tabi bunu alırken bir göz önünde bulundurursanız sevinirim. Sıfırdan yüze sekiz nokta üç saniyede çıkabiliyor. Maksimum sürati ise iki yüz on altı kilometre saat ama daha yukarıya çıkabilir bence. Ortalama yakıt tüketimi ise sekiz nokta yedi litre gösteriyor fabrika verisi ama yalan tabii ki bunlar. Yani bu araba şöyle söyleyeyim on beş yirmi litreden aşağı yakmaz. doksan litrede bir yakıt depo hacmi var. Tabii motor büyük olduğu için fazla yakıyor. Araç iki bin yüz beş kilo, yani bayağı bir ağır yani. iki tondan fazla. Bagaj kapasitesi altı yüz yirmi litre. Yani tercih edilebilir ama biraz kumar gibi yani. Bir arıza falan çıkarırsa incir ağacı diker yani ocağınıza. Sanayide bir tanıdığınız olması şart yani bu arabayı alacaklar için. Şükür sonunda B M W'den çıkabildik. Geldik Chery'e. Chery Omoda beş alabilirsiniz. sıfır kilometre bir otomobil. iki bin yirmi üç model. bir altı yüz seksen üç beygir. İnanılmaz bir motor. Zaten YouTube'da da olsun birçok hız testi yapıldı. Şöyle fotoğraflarına bakalım. Yollarda da çokça görür olduk zaten bu Chery'leri. Önden gayet sportif duruyor bence. Siyah bir jantı var. Arka tarafında da kayar led stoplar mevcut. İç mekanı zaten sıfır olmasından mütevellit her yerinde poşet var. Üç kollu sportif bir Chery logosu olan bir direksiyonu var. Hayalet ekran mevcut araçta. Büyükçe bir multimedyası da var. İç mekanında taba kullanılmış. Gayet güzel bence, yakışmış. Keşke bu araçta cam tavan gelse ama olsun, küçük de bir sunroof bulunması gayet güzel. Aracın Çin markası olduğunu multimedyanın üstündeki jelatinden de anlayabilirsiniz. Geri görüş kamerası zaten üç yüz altmış her şey mevcut. Dolu dolu bir otomobil. Gözüme çarpan ön iki koltuktaki üç kademeli koltuk ısıtması. Elektronik park freni, cart çurt her şey var. İnsanların kafasındaki şu soru, yani Çin markası olduğu için biraz uzak duruyorlar, garipsiyorlar. Ama bence hayır. Yani birçok yerde bayilikleri açıldı ve yetkili servisleri de illaki açılacaktır. Tercih edilebilir. Sonuçta sıfır bir otomobil, bir üç yüz bin lira bir fiyat yazılmış.
Bu da dediğim gibi fiyat performans araçlarından biri bence. Siz olsaydınız bu fiyata Chery alır mıydınız? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bu araba sıfırdan yüze sekiz nokta altı saniyede çıkabiliyor ve iki yüz altı bir son hızı var. Gayet güzel değerler bunlar. Chery'den devam ediyoruz. bir milyon üç yüz on beş bin liraya bir Tiggo yedi Pro alabilirsiniz. Bu da sıfır bir otomobil. Bu da sıfır bir otomobil, iki bin yirmi üç model. bir altı yüz seksen üç beygir. Az önceki Omoda ile aynı motor mevcut. Önden gayet hırçın ve yakışıklı duruyor araba. Arkası pek hoşuma gitmiyor ama yani önü gayet güzel. İç mekanında büyükçe bir multimedya gözüme çarpıyor. Geri görüş kamerası, üç yüz altmış park, zaten bunların hepsi mevcut araçta. Ön arka stopları zaten L E D. Jantlarını pek yakıştıramadım ya. Daha güzel bir jant seçilebilirmiş. Bunun abisi Tiggo sekiz Pro var. O daha güzel. Tabi o yedi kişilik, bu araba beş kişilik. Sıfırdan yüze dokuz nokta iki saniyede çıkabiliyor. Azami sürati ise iki yüz kilometre saat. elli bir litre bir yakıt depo hacmi var. Ortalama yakıt tüketimi ise sekiz nokta altı litre. Bu motor biraz yakıyor yani, onu söyleyeyim. Yani alacaklar için şöyle bir referans olsun. Aldıktan sonra bu araba niye bu kadar çok yakıyor diye söylenmesinler. Baştan söyleyeyim, bu araba dediğim gibi yakıyor. Ama gidiyor da aynı şekilde. Yani sizi performans yönünden tatmin eder. Siz olsaydınız Omoda beşi mi Tiggo yedi Pro'yu mu alırdınız? Yorumlara yazarsanız sevinirim. iki bin yirmi model bir dizel otomatik C beş Aircross alabilirsiniz. bir beş yüz otuz beygir P S A grubunun kullandığı o motor mevcut bu araçta. Araç otuz dört bin kilometrede, gayet düşük bence. Hatasız, boyasızmış. Onu da baştan söyleyeyim. Gri bir renge sahip, cam çerçevelerin etrafındaki kromlar olsun, jantlardaki o krom detaylar gayet güzel göstermiş aracı. Önde halojen farlar bulunuyor. Arkada ise L E D stopları görebiliyoruz. Arkada elektrikli bagaj bulunuyor. İçerisi gayet dolu dolu. Hayalet göstergesi olsun, multimedya, her şey mevcut. üç kollu F bir kulakçıklı bir sportif direksiyonu var. Gayet güzel. E A T sekiz ileri bir şanzıman bulunuyor bu araçlarda. Navigasyonu olsun, geri görüş kamerası, her şey var bu ekranda. Bu aracın koltukları çok güzel, yani yumuş yumuş, yarı deri yarı kumaş. Arkadaki koltukları üçünü de böyle farklı farklı ayarlayabiliyorsunuz, yani birbirinden bağımsız. Arka tarafında yolcular için havalandırma koymuşlar. Ama ne yazık ki herhangi bir kol dayama göremiyorum. Yani keşke koysalarmış. Duy sesimizi Citroen de şuraya bir kol dayama koy.
Hadi canım.
Bu pakette mi bilmiyorum, yoksa opsiyon mu alınmadı? Cam tavan mevcut değil. Bu arabayı alacaklar, yani cam tavanla alırsanız gayet güzel olur. Bu bir beşlik motor bu aracı on nokta altı saniyede sıfırdan yüze çıkarabiliyor. Maksimum sürati ise yüz seksen sekiz kilometre. Tabii çok bir performans beklemeyin bu araçtan. üç yüz Newton metrede bir torka sahip. Fabrika verisi ortalama dört litre bir yakıt tüketimi var. Yakıt depo hacmi ise elli üç litre. Araç bin beş yüz kilo, gayet ağır bir araba. Bagaj kapasitesi yedi yüz yirmi litre gösteriyor ama bilmiyorum yani gerçek değer mi?
Bana biraz fazla geldi bu değer. Yani tercih edilebilir. Tam bir fiyat performans arabası. Alacaksanız dediğim gibi cam tavanlısını alırsanız daha güzel olur. Yeni bir otomobil sonuçta. Kilometresi de düşük. Herhangi bir sorun çıkaracağını düşünmüyorum. iki bin on dokuz model bir Ford Kuga alabilirsiniz. Dizel otomatik. bir beş yüz yirmi beygirlik bu motor, bu aracı performans istiyorsanız çok güzel değerler vermiyor. Onu baştan söyleyeyim. Resimlerini inceleyelim. Jantları bayağı sportifmiş açıkçası. Bunu sonradan taktıkları belli oluyor ama yine yakışmış. Gayet güzel olmuş. Orijinal çift çıkış bir egzozu bulunuyor. Severiz. Beyaz renk de bu arabaya yakışmış. Büyük güzel bir multimedya ekranı var. Bunun içinde navigasyonu, geri görüş kamerası, her şey mevcut. Çift bölgeli bir dijital klima da koymuşlar. Şanzımanda spor modda bulunuyor. İç mekanı gayet dediğim gibi sportif. Ben seviyorum Kuga'ları. Arka yaşam alanında kol dayaması olsun, havalandırma çıkışı mevcut bunlar. Kalite olarak da hiçbir yerinden taviz vermiyor Ford. Bagaj kapasitesi de şu şekilde. Bence gayet dört kişilik aileler için yeterli diyebilirim. Aracın eksperine geldiğimizde herhangi bir hata boya yokmuş. Tramer kaydı ise bulunmuyor. Performans beklentisi olanlar bu aracı bakmadan geçebilir. Çünkü sıfırdan yüze on iki nokta dört saniyede çıkıyor. yüz yetmiş bir kilometre saatte bir son hızı var. Diğer baktığımız otomobiller içinde şu an yani en düşük performansı veren Ford Kuga. Ortalama yakıt tüketimi ise fabrika verisi dört nokta sekiz litre, altmış litrede bir yakıt depo hacmi var. bin altı yüz beş kilo gayet ağır bir araba. Bagaj kapasitesi ise dört yüz altı litre. Yani Ford Kuga'yı sportiflik açısından tercih edebilirsiniz ama yani performans beklentiniz varsa uzak durun. Cam tavan var mı göremedim ama bulabiliyorsunuz, onları tercih edebilirsiniz. iki bin on yedi model bir Honda C R V alabilirsiniz. Halk tabirinde bu arabaya C R V diyorlar. bir altı yüz altmış beygir dizel otomatik dediğim gibi yüz altmış bin kilometreye gelmiş. Şöyle biz fotoğraflarını inceleyelim. Yollarda da çokça gördüğümüz otomobillerden biri. Hoşuma gidiyor açıkçası, tasarımı fena değil. İçerisinde deri koltuklar karşılıyor bizleri. Arka tarafında kol dayama, havalandırma çıkışı bunlar mevcut. Bunların daha dolularına arka tarafta da koltuk ısıtma geliyor. Şu güzel iç mekana, yani oradaki zurna dürüm şeklindeki el frenini yakıştıramadım. Keşke oraya bir elektronik park freni koysalarmış. Joystick bir vites bulunuyor. Bunların viteslerini seviyorum açıkçası. üç kollu sportif bir direksiyonu var. Multimedyasında geri görüş kamerası falan filan her şey bunda mevcut. Cam tavanda bulunuyor. Bagaj kapasitesi gayet iyidir. Onu söyleyeyim baştan. Yani birçok eşyanızı alır. on nokta dört saniyede sıfırdan yüze çıkabiliyormuş bu araba. Maksimum sürati ise yüz doksan yedi kilometre saat.
Ortalama beş nokta üç bir fabrika verisi yakıt tüketimi var. elli sekiz litrede bir yakıt depo hacmi sunuyor bizlere. beş yüz seksen dokuz litre gayet geniş bir bagajı var. Honda Japon otomobili bildiğiniz üzere, yani tercih edilebilir sorunsuz araçlardan biri. iki bin yirmi model Hyundai Tucson alabilirsiniz. bir altı yüz seksen beygir, yani gayet güzel bir performans verir bu araba sizlere. Power Edition paketine sahip araç. Şöyle fotoğraflarını inceleyelim. Ön tarafında led far, led stop bulunuyor. Tabi o led stop arka tarafında. Arka tarafı gayet derli toplu. dört çıkış bir egzozu var. Difüzörü gayet sportif bence. İç mekanı beş kullanılmış. Kol dayaması var. Arka havalandırması mevcut. Gayet dolu dolu bir otomobil. Büyükçe bir multimedya da gözüme çarpıyor. Deri koltuk bu arabaya çok yakışıyor. Cam tavan da mevcut. Aynı şekilde açılabiliyor. Analog bir göstergesi var. Keşke hayalet olsaydı. Geri görüş kamerası da mevcut bu ekranda. Yeni bir otomobil. En azından kilometresi düşük. Bu araba sekiz nokta sekiz saniyede sıfırdan yüze çıkabiliyor. Yani inanılmaz değerler bunlar. Böyle bir araba için on saniyenin altı güzel değerler. Ortalama yakıt tüketimi ise yedi nokta üç litre gösteriyor fabrika verisi. elli dört litrede bir yakıt depo hacmi var. iki bin yirmi model bir Kia Sportage alabilirsiniz. bir altı yüz otuz altı beygir bu araç. Dizel otomatik. Araçta bir parça boya varmış. Değişen yokmuş. Bu aracı kırmızı rengi çok yakıştırıyorum açıkçası. Yani alacaklar bu rengi tercih edebilir. Çok kollu sportif bir jantı var. İç mekanında cam tavan bulunuyor. Aynı şekilde açılabiliyor. Deri koltuk mevcut. Az önceki baktığımız Hyundai Tucson'daki gibi dijital gösterge bulunmuyor. Analog. Arka yaşam alanı olarak gayet geniş bence. Ön tarafı da derli toplu. Keşke bu pakette elektrikli koltuk olsaydı. İşte o zaman bayağı dolu bir otomobil olurdu. on bir nokta sekiz saniyede bir sıfırdan yüze çıkabiliyor bu araç. yüz seksen kilometre saatte bir son hızı var. Ortalama yakıt tüketimi ise dört nokta dört litre. Dizel olduğu için tabi biraz daha aşağılara çekilebilir. Fabrika verisine göre ortalama dört nokta dört litre yakıyormuş. Araç dizel olduğu için benzine göre gayet düşük değerler veriyor. Ama benzinin de performansı daha iyi. bin beş yüz kilodan biraz daha ağır bir otomobil. dört yüz seksen litrede bir bagaj kapasitesi var. Geldik videonun sonuna. Yani listem açıkçası bayağı kalabalıktı. Toplam yirmi bir yirmi iki tane araba vardı. Ben bunları part bir part iki olarak atacağım. Şu anki videomuz part birdi. Diğer gelecek hafta part ikisi gelecek. Siz olsaydınız bu gösterdiğim araçların içinden veya dışından hangileri tercih ederdiniz? Nedenleriyle birlikte yorumlara yazarsınız, sevinirim. Bunun gibi kanalımızda bir sürü araba inceleme, test videoları var. Onları da girip izleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.